Arkadaşlar Gökmen'i çekeceğim bugün. Gökmen daha yeni.
Al telefonu, beni tanıt.
Ya bırak.
Kameramancımız Salim. Salimini diyoruz ona.
Kale arkasından çek.
Hadi kale arkasından mı?
Ben de seyirciyim arkadaşlar.
Seyirci.
Arkadaşlar Gökmen İsa'dan bin kat iyi kale. Ayak dışı denemesi.
Bin kat iyi.
Dur dur. Kale arkasına.
Salih şımarma.
Çek.
Yumrukla çıkar. Hepimiz değiliz oğlum kale. Hepimiz değiliz.
Lan. <laughs> Sıfır geçti telefonda. Arkadaşlar.
Salih çok bet çekiyorum be.
Düzgün çek. Bu da son. Sizin için.
Ver.
Hadi şu pasta şöyle.
Vamos.
Sonra yapacağız pasları. Daha
Atakan çok topun altına giriyor.
Az önceki şutlarımı görüyor musun?
Tamam hepsini attım dışarı.
Gökmen arkadaşlar kalede çok iyi. Gökmen göster kendini. Yumruklarla çıkarıyordu lan ölüyor.
Tamam, yumruklarla çıkar.
Evet arkadaşlar.
Ayak dışı deneyim mi?
Helal. Vamos. İyi biraz. Da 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 da.
Salih'in pasları %100.
Hadi. Havadan at. Yumrukla çıkar.
Vamos.
Yedirir miyim? No no no.
Yediresin.
Şaka şaka.
Annem geldi Gökmen.
Çıkayım. Püke. Çıkeme kalolo piçeke. Çıkayım. Çıkeme çıkeme. Oy. Gitmeni.
Bitir videoyu.
Ne? Ya yok be.
Bitir oğlum.
Hadi gel biraz tanıtalım birbirimizi. Çek. Çek oğlum bak.
Arkadaşlar bu bizim Salih. Maçta görmüşsünüzdür onu. Her maçta artık gelecek.